Merhaba anne, hoş geldin.
Kayıt.
Merhaba oğlum, gel içeride oturalım. Karşıma geç. Karşına geldim anne. Anne, sana bir şey diyeceğim. Sen neydi benim istediğim şarj aletini ne zaman alacaksın?
Kayıt.
Oğlum param yoktu. Ondan dolayı eve eşya aldım. Onu alamadım.
Kayıt.
Of anne ya, hiç şarj aletim yok. Ben telefonumu neyle dolduracağım? Anne, arkanda ne var?
Kayıt.
Al çocuğum, sana sürpriz yapmak istedim. Teşekkür ederim anne. Çok sevindim anne.
Kayıt.
Anne, ben bunları arkadaşlarıma göstermeye gidiyorum. Arkadaşlar, artık PUBG oynayınca çok çok fazla şarjım bitmeyecek. Artık akşamdan sabaha kadar şarj oynayabiliriz. PUBG oynayabileceğiz. İsterseniz alın bakın yeni şarj aletime. Tamam, ver de bakayım. Aa, çok güzelmiş. Al.
Kayıt.
Arkadaşlar, ben şimdi eve gidiyorum. Görüşürüz, yatacağım. Yoruldum.